Bir dakika seçim ekranı var ya.
Türkülatör sahne arkasına doğru ilerliyor ve
Burada rahatladığını anladı. Geçtiğimiz maçta da çok erken bir dağ ejderi almıştı.
Bak Fener yine alıyor.
Geçen maç altıncı dakikaydı. Bu sefer dokuzuncu dakika.
Demek ki H V A çok fazla e, önem vermiyor Drake'lere.
Yine rahat bir dağ ejderi gelecek gibi duruyor. Rulet şöyle bir yaklaştı ama geldiği gibi
Aynen.
Bak botta fark çok olmuş.
orada hemen geri dönüyor.
Tapta da yine olmuş.
Dolayısıyla üç dokuz yedi Fenerbahçe maçın ilk ejderini alan taraf oldu.
Irelia lehine. Mid eşit ama bottaki fark taptaki farkla kapanıyor.
Şimdi yine mavi güçlendirme için savaş Draven, Draven bile katıldı savaşa yani. Ama Köfte bunu almayı başardı sonunda. Büyük mücadele. Kazanan Köfte.
Sen yine oyun sonunda güçlenen bir kompozisyon ama ya rakibe maçın başında bu kadar
Şimdi
Komp olarak sağ tarafın kompu çok daha güzel mesela bu şeyde. Neden? İşlevsel C C'de Alistar ve Seju var. Bir de üstüne Irelia var. Irelia Seju ikili olarak çok güçlü. Ya aşırı güçlü. Şu ikilinin iki ve ikisi ile bu ikilinin iki ve ikisi kapışamaz bile.
Berke yardım et Berke.
Bunlar yok eder abi.
Ah siktir, çarp kaçtı.
İyi yayınlar.
Demiş Mert on lira atıp eyvallah babacım, iyi seyirler, teşekkür ederim. Bu ikilinin iki ve ikisi aşırı güçlü bunlara kıyasla. Hani güçlü demiyorum bak, aşırı güçlü. Bu bir ve birde bilmiyorum Corki nasıl ama Sylas pushluyordur habire diye düşünüyorum ama bakınca C S'lere çok bir üstünlük yok gibi duruyor. Draven Braum da herhalde Draven olmasından ötürü Lucian'a kıyasla daha iyi. Ama Alistar yani. Alistar takım oyununda inanılmaz çok iş yapıyor.
çok büyük dertlere sokuyor.
Braum da iş yapıyor ama Alistar daha çok yapıyor.
yani alamet Rulet yaklaştı bir an ama
Ama burada kule düşecek. Eğer
Alametle midi siege'liyorlar.
evet, Algos yaklaşıyorlar.
Bunda bir şey yok. Shen botta duruyor. Çünkü Shen'in ultisi var.
Bir yandan Screen de geldi.
Bu da mantıklı bir hareket.
Kuleyi tutmak istiyor H V ama başaramayacak. Ve yalnız Algos güzel noktadan geldi.
Algos deneyecek mi?
Şimdi iki kişiyi havaya kaldırdı orada. Arka taraftan da güzel bir Irelia ultisi.
Ay!
İlk kan burada Corki'ye gitti.
Çok güzel Irelia ultisi. Güzel değil.
Köfte burada Robin düşürmeyi başarıyor ve bir skor daha.
Burada da düştü.
Önde kalan Blue'nun da kaçma şansı olmadı.
O güzel bir Irelia ultisi değil abi. O çok güzel bir Irelia ultisi o.
Güzel bir yalnız Algos güzel noktadan gidiyor H V ama başaramayacak.
Şimdi buradaki fight bana kalırsa az buçuk riskli ama Lucian'ı bekliyorlar.
Ve
Lucian gelince giriyorlar.
Algos güzel noktadan geldi. Şimdi
Ha bu fight dörde dört gibi duruyor. Shen ulti ile gelecek.
kişiyi havaya kaldırdı orada. Arka taraftan da güzel bir Irelia ultisi.
Oo, Shen ultiyi aşırı geç atıyor.
İlk kan burada Corki'ye gitti. Köfte burada Robin düşür.
Ha, tamam. Vazgeçtim. Bu fight'ın hatalarından numara bir. Shen ultiyi aşırı geç atıyor.
Güzel noktadan geldi.
Alistar engage'i koyduğu an Shen ultisinin gelmesi lazım buraya.
Kişiyi havaya kaldırdı orada.
Gel, şu an gelmiş olmalı. Çoktan.
Arka taraftan da güzel
Bak şimdi basıyor Shen ultiyi. Muhtemelen de buna basıyor. Jarvan'a. Bu ölüyor.
bir Irelia ultisi. İlk
Shen'in ultisi iptal oluyor. T P atıyor. Bak şu an ulti iptal oldu. T P atıyor buraya.
kan burada Corki'ye gitti. Köfte burada Robin düşürmeyi
Fight bitti. İki kişi öldü. T P ile gelen Shen geriye flash atıyor.
başarıyor ve bir skor daha.
Önde kalan Blue'nun da kaçma şansı olmadı. H W A resmen canı az kuleyle rakibini yemledi. Algos bir deneme daha. Yüce'yi yakaladılar şimdi.
C.
üç yük, dört yük gelecek mi?
Sıçrası yok.
Rulet son vuruş yapmayı başardı orada ve dördüncü yükü de yaptı.
Çok büyük hata bu. Bence H W A'nın yaptığı savaş riskli. Shen burayı güzel oynasa bu savaş bambaşka olurmuş, ben söyleyeyim. Bu savaşın gidişatı böyle olmazmış.
Dördüncü yükle beraber rakibini sersemletti.
Shen burayı daha iyi oynasa.
H W A adına üç skor birden. Ya resmen kulenin canı azaldı azaldı ve H W A'ya avantaj olarak geri döndü.
Bunu ama yani Corki'ye karşı, Lucian'a karşı bunu yapmaları, daha doğrusu Lucian'a karşı o pozisyonda bunu yapmaları çok mümkün değildi. Corki şu an geliyor.
Güzel engage.
Yalnız Algos yine aynı pozisyonu yarattı. Arkadan gelen güzel bir Corki.
Oo, Corki package'i var. Bu, bu, bu engage H W A'nın direkt.
W'su Volker ise ama yetecek mi? Evet, ilk olarak on otuz beş düşürmeyi başardılar. Robin arada kaldı bir an için. Robin sıçrayla oradan uzaklaşıyor ama Köfte nereye gidiyorsun dedi.
Çüş, Corki'nin hasara bak. Corki'de ne var oğlum?
Murmur çok zor pozisyon.
Bu ne oğlum? Corki tek attı lan Jarvan'a.
Sıçrayla oradan yetecek mi?
Bu damage ne?
Evet, ilk olarak on otuz beş düşürmeyi başardılar. Robin arada kaldı bir an için. Robin
iki yüz elli vuruyor burada.
sıçrayla oradan uzaklaşıyor ama Köfte nereye gidiyorsun dedi.
En az.
Murmur çok zor pozisyonda. Arkadan Köfte'nin hasarı, önden Star Screen'in hasarı. Ve bir kere daha Star Screen'in gerçekten
Bir de önceki savaş için Fener adına daha iyi olurdu dememin sebebi de şu arkadaşlar. Bakın. Bu kompun hepsi oto atak bazlı. Corki oto atak. Lucian oto atak. Yani burada bir mage yok. Burada bir Syndra, bir Orianna yok H W A tarafında. Yani buraya Shen geldiği zaman W'sunu güzel açarsa eğer bu fight'in gidişatını değiştirebilir. Olay bu yani. Demek istediğim şey o. O yüzden daha farklı olur diyorum.
Fenerbahçe kendi ipini
H W A Gaming ama Robin arada kaldı bir an için. Robin sıçrayla oradan uzaklaşıyor ama Köfte nereye gidiyorsun dedi. Murmur çok zor pozisyonda.
Ay.
Arkadan Köfte'nin hasarı, önden Star Screen'in hasarı.
Hep beraber chat.
Ve bir kere daha Star Screen'in gerçekten Irelia ile nasıl iyi işler yapabileceğini gördüğümüz bir
Hep beraber. Şimdi bu oyunun ben size söyleyeyim.
ya Corki'nin paketi olduğunu Murmur'un karşısında, daha doğrusu karşısındayken gördüler.
Ee, bu kadar snowball'a bağlanması F
Evet.
Yine Fenerbahçe kendi ipini çekti.
B için imkansız kılmıştır bu oyunu. Zaten üç bir bitiyor yanlış bilmiyorsam. Kesin H W A'nın kazandığı tek oyun budur.
Pozisyondan beri ya intihar ediyor.
Çünkü bu, bu oyunda F B'nin geri dönme şansı kalmadı neredeyse.
Şu anda. Ve yandan geliyor şimdi burada rulet kimi yakalayacak acaba? Çok
Alerjim yine triggerlandı ya.
güzel ultiyle Star Screen'den. Star Screen de yandan geliyor şimdi burada rulet kimi yakalayacak
Bak bu güzel Shen ultisi. Shen bir önceki fight'ta çok geç ulti attığı için bununla engage'i görür görmez atıyor. Bu güzel bir Shen ultisi.
acaba? Çok güzel ultiyle Star Screen'den. Tabii ki bu Sejuani ultisi illaki birine çarpacaktı. Bir de Jarvan arka geliyor arka taraftan.
Kötü W.
Orada yakalandı bir an için H W A Gaming ama canlar çok azaldı F B cephesinde ve en önde kalan isim Robin'di. Robin hemen aradan çıkıyor. Sıçrayla bir oyun daha.
Corki bir
İkide iki yapan bir Köfte ve artık biz daha geç devreye girmesini bekliyorduk ama Köfte'nin devreye girdiği dakikalar böylece geliyor.
Corki kaç item oldu ya? Corki iki eşya almış mıdır bu dakikada? Bir de Corki'yi kesecek adam yok F B'de.
daha var.
Corki'yi kesecek adam yok. Corki eşek gibi fed.
Baron var.
Boyun bitmiştir burada bu arada.
Tek bir baron var.
Diyecektim, diyemedim bile.
Baron'dan sonra bitiyordur bu oyun.
Şu an
Dur
Diyemedim bile.
durdurdum.
bakayım. Tek atıyor galiba.
Durdurabilecek mi? Yani hasarı çok yüksek köftenin.
Tek atmıyor. Ama neredeyse atıyor.
Adam bitiriyor. dokuz sıfır.
Üçlü bombardıman mı var bu fight'ta?
Bir oyun daha.
Daha doğrusu Blue'nun karşısında pozisyondan beri ya intihar ediyorlar.
Geliyor şu anda.
Bu ne oğlum? Bu üç eşya ne? Bu dakika yirmide çok fazla. Aşırı fazla.
Star Screen de yandan geliyor. Şimdi burada rulet kimi yakalayacak acaba? Çok güzel ulti yine Star Screen'den.
Ve bak yine Corki'nin package'ı var.
Tabii
H V yine savaşı o zaman yapıyor.
ki bu Sejuani ultisi illaki birine çarpacaktı. Bir de Jarvan afeti geliyor arka taraftan. O İnhibitör kulesini düşürmeyi başardı.
Güzel savaş bu. Ya bu oyun dümdüz biter.
Mao çok önde kaldı.
Bunun başka bir şeyini izlemeye gerek yok.
Diğer tarafta Star Screen bire iki pozisyonda.
Ya bunu kazanamazsa ayıp yani.
Oradan
Bakıyorum bir.
çok yüksek bir hasar. Çok rahat çıktı Valkyrie ile oradan köfte ışınlan da geliyor şimdi. Arka tarafa gelen ışınlan her şeyi değiştirecek. Star Screen, Alistar orada komboyu yaptı ve yine rulete pozisyonu yarattılar. Pardon, rulete dedim. Köfteye pozisyonu yarattılar. Köfte burada yine hasar bırakıyor. Star Screen bir kere daha eliminasyon oldu.
Baksana cayır cayır vuruyor ya.
Mermal bu kaçıncı? Maç bitiyor.
Murmur.
Ya
Bitti oyun.
Gidiyor. Çok büyük bir ihtimalle.